Harika. Vaktin var yani. Tamam. Ne zaman burada olursun? Süper. Hah, birazdan burada olacakmış. Hah, geldim Rainbow. Sorun nedir? Akşam partiye davetliyim. Ne giyeceğimi bir türlü bulamadım. Hiçbir şey yakıştıramadım kendime. Bana yardım eder misin? Tabii ki. Elbiselerine bir bakalım. Aa, bu güzelmiş. Bence parti için uygun. <laughs> Olmaz. Bunu bir önceki partide giymiştim zaten. Belli oldu. Ben bu partiye gidemeyeceğim. Olur mu öyle şey Rainbow? Bak. Burada bir sürü kıyafet var. Eminim bir şeyler buluruz. Bir bakalım. Aa, bence bu güzel bir kombin oldu. Bunlar mı? Yok hayır. Bunlar olmaz. Peki. Buna ne dersin? Hayır, bu da olmaz. Peki. Aa, bence bu güzelmiş. <laughs> Rainbow, bu elbiseyi beğendim ben. Bence bir denemelisin. Peki. Rainbow, bunu da üstüne giyer misin? Tamam. Bak bakalım nasıl olmuş. Aa, bir de altımı bu ayakkabılarımı giyeyim. Bence güzel oldu. Yalnız bu ayakkabılar olmaz. Bence çizmeleri dene. Rainbow, bence çok tarz oldun. Keşke saçların da daha uzun olsaydı. <laughs> O iş kolay tatlım. Bak Nicole, benim iki tane peruğum var. Bunlardan bir tanesini takabilirim. Vay, bunların renkleri çok güzelmiş. Bunu bir dene bakalım. Nasıl? Beğendin mi? Hı, güzel oldu. Bir de bunu dene. Dön bakalım. Bence bunu takmalısın. Ben bunu daha çok beğendim. <laughs> Çok teşekkür ederim Nicole. Neyse, ben geç kalmadan gideyim. <laughs> İyi eğlenceler Rainbow. Görüşürüz arkadaşlar.